Kara Ölüm, kara veba ya da büyük veba salgını bin üç yüz kırk yedi bin üç yüz elli bir yılları arasında Avrupa'da büyük yıkıma yol açan veba salgınıdır. Asya'nın güneybatısında başlayarak bin üç yüz kırklı yılların sonlarında Avrupa'ya ulaşmıştır. Salgına pestis adı verilen bir bakterinin yol açtığı düşünülmektedir. Salgın yalnızca on dördüncü yüzyılda yaklaşık iki yüz milyon kişinin ölümüyle sonuçlanmıştır. O zamanki dünya nüfusunun üçte biriydi. Çin ve Orta Asya'dan başlayan veba bulaşıcı ve öldürücü bir hastalıktır. Vebanın farelerden bulaştığı kanısı yaygındır. Ancak gerçekte bakteriyi yayan bir tür piredir ve fareler bu hastalığın kurbanlarıdır. Tarihte veba salgınlarından önce şehirlerde büyük miktarda fare ölümlerinin meydana geldiği görülmüş, ölü farelerle temas eden insanların pire ısırması nedeniyle bu hastalığa maruz kaldıkları tespit edilmiştir. Veba, pestis adındaki bakteri tarafından oluşturulan enfeksiyon hastalıklarına verilen genel isimdir. Antik çağlardan beri görülmekte olup birçok kişinin ölümüne yol açmıştır. İbn Sina'ya göre durgun sular, gömülmeyen çürümüş cesetler, kayan yıldızlar, gök taşları, şiddetli ve sıcak rüzgarlar, yağmursuz fırtına nemliliği gibi hava ve toprak etkenleriyle havanın bozulmasından kaynaklanır. Çağdaş bir deyim kullanmak istersek atmosfer kirliliği buna sebeptir. Veba hala dünyanın birçok bölgesinde görülmektedir. Dünya Sağlık Örgütü her yıl dünyada iki bin vaka bildirildiğini açıklamıştır. Ancak rapor edilmeyen çok daha fazla vaka olduğu tahmin edilmektedir. Enfekte hayvanlardan beslenen pire, bakterileri diğer hayvanlara iletir. Sıçanlar, yer sincapları, fareler, çayır köpekleri, volkanlar ve tavşanlar bakterileri taşıyabilen hayvanların örnekleridir. Bakterilerin bu hayvanların doğal popülasyonlarında düşük bir seviyede kaldığına inanılmaktadır. Çok sayıda enfekte yabani kemirgen öldüğünde bu hayvanlarda bulunan pireler insanlara ve evcil hayvanları ısırabilir. Hastalık da bu yolla bulaşır. En büyük ve yaygın belirtileri ateş, titreme, kusma, ishal, dil renginde koyulaşma, baş ağrısı, sırt ağrısı, kasık ağrısı, eklem ağrıları, lenf bezi şişmesi, burun kanaması, kan tükürme, nefes darlığı, halsizlik, deride lekeler olarak görülür. O dönem salgın ilk olarak yoksul ve bakıma muhtaç insanlarda görülmüş, salgının yayılmasıyla birlikte üst tabakadaki kesimin de etkilenmesi kaçınılmaz olmuştur. Moğollar da o dönem Kırım'ı geri alabilmek için savaşıyor, fakat karşılarında çok fazla direnç olduğunda vebalı bedenleri mancınığa bağlayıp kalelerin içine atıyorlardı. Oldukça bulaşıcı bu hastalık kısa sürede bütün kaleye yayılıyor, herkesi hasta ediyordu. Moğollar da bu yöntemle şehri ele geçiriyordu. on dördüncü yüzyılda bu salgına büyük ölüm dense de daha sonraki yıllarda kara ölüm olarak tanımlanmıştır. Bunun sebebi de genel inanca göre bu hastalık sonucunda Deri altı kanamalar yüzünden derinin siyah dönmesidir. Aslında bu ad mecazi anlamda kullanılmış olup kara burada kasvetli, sıkıntılı, kederli anlamına gelmektedir. Salgın yayılmaya başladıktan kısa bir süre sonra insanlarda psikolojik yıkım yaşanmıştır. Bununla birlikte salgından sonra insanların yönetime olan güvensizlikleri ve itaatsizlikleri artmış, sosyal aktiviteleri bitmiş, iletişim kopuklukları da olmuştur. Bu salgınla birlikte dünya hem ekonomik hem de psikolojik bir çöküşe şahit olmuştur. Hastalığın en çok batıda ilerlemesinin sebebi ise hem kıtlık döneminden çıkılmış olması hem de o dönemde batıdaki insanların çok fazla yıkanmıyor olmasıydı. Sokakların insan pisliği ve çöplerle dolu oluşu hastalığın bölgeye yayılmasını kolaylaştırmıştı. Avrupa'da yaşanılmış olan kıtlık insanlara uzun süre zorluklar yaşatmış ve bakımsız kalmalarına sebep olmuştur. Salgının kıtlıktan hemen sonra yaşanması Avrupa nüfusunun yarısını yok etmiş, kendini yüz elli iki yüz yıl kadar sonra ancak toparlayabilmiştir. Birçok kişi maske kullansa da yanlış yöntemler hastalığın yayılmasını iyice arttırmış, bulaştığı insanı çok kısa sürede öldürebilecek halde güçlenmişti. Kirli havanın veba salgınını yaydığı düşünülmüş ve bu kirli havanın tütsü yakılıp güzel kokmasıyla geçeceği düşüncesi hakim olmuştur. O zamanlar insanlar derileri hava almazsa hastalığın kendilerine bulaşmayacağına inanmış ve bu nedenle uzun süre banyo yapmamış, yıkanmamışlardır. Bu süre zarfında bir sürü insan vebayı getirdiği gerekçesiyle suçlanmış ve bu insanların hayatlarına son verilmiştir. Bunlardan en acımasızları Yahudi karşıtlarıdır. Yahudileri su kuyularına zehir kattıkları iddiasıyla canlı canlı yakmışlardır. Birçok günahsız kadın ve erkek cadılık, büyücülük suçlarından canlı canlı yakılarak ya da suda boğularak öldürülmüştür. Bölgedeki dilenciler, çingeneler ve daha birçok kişi hem canından hem yurtlarından olmuşlardır. O dönemde cadılara yardım ettiği gerekçesiyle sadece insanlar değil, bölgedeki kediler de toplanmış ve öldürülmüştür. Kedilerin öldürülmesi, kedilerin salgını yayan farelere avlamasına olanak vermemiştir. Bu sebeple farelerin sayısı artmış ve salgın daha da hızlanmıştır. Salgın zaman zaman azalmış fakat birçok farklı türde tekrar kendini göstermiştir. Halk arasında veba olarak bilinen bu hastalık aslında bir enfeksiyon hastalığıdır ve antibiyotin bulunmasıyla sona ermiştir. Zor günler geçirdiğimiz bu dönemlerde de hastalığın bir an önce atlatılması dileğiyle hoşça kalın.